Merhaba arkadaşlar, ben Süper Gaming'den Ekrem ve bugün sizlerle Flappy Birds oynayacağız. Evet arkadaşlar, işte başlayalım. Bu, arkada, bu oyun insan içindeki bir canavarı gerçekten çıkarmasında yardımcı oluyor. Sinirliyken oynamanızı tavsiye etmem. Ee, gördüğünüz gibi üçüncü skorunda yenildim. Ya kardeşim hayvan gibi şey yapıyorsunuz, bu ne ya? Bay, üçün, üçün bende cenabeti var. Üçün lanetine yakalandım. Ne hikmetse üçü geçemiyorum. Yok abi, sen kuşmuş değilsin. Sen gerizekalısın. Vay, üçü geçtim. Beşi de geçtim. Hadi o, hadi be onu geçelim. Ya ben, ben ve benim koca ağzım. Yine. Ya kardeşim hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Demedim mi? Demedim mi? Arkadaşlar Easy Talk var. Talk var. Gördüğünüz gibi Batman. Sinirliyken oynarsanız telefon saatiniz ya da mobil olan her şeyiniz tuz buz. Yeni bir tane alırsınız. Kendiniz üzülürsünüz. Basmadı bak, görüyor musun İbne? İbneyi görüyor mu? Basmadı basmadı. Ya bak yine üçte yandım. Arkadaşım benim üçün bende bir şey var. Laneti mi var? Cünübü mü var ne? sekize geçersem iyidir. Yani ne diyeyim? Na, ya ne diyeyim? Bak sekizin de şeyine katıldım. Ya sıfıra da katılmayayım da. Katılamam zaten. Ya şöyle iki. Ya ben en iyisi saymayayım ya. Ciddi anlamda saymayayım. Görüyorsunuz. Sinirlendiren bir oyun. Ya abi sen kuş değilsin. Ciddi anlamda sen kuş değilsin. Olmadı zaten. Yok abi. Ciddi anlamda yok abi.
Ba e sen kuş musun değil misin lan? Sen kuş musun değil misin? Allah Allah. Uçuyor ama kuşta hayır yok. Kuşun tipinde hayır yok ki başta. Ya. Ya o kardeşim hayvan gibi şey yapıyorsun. Yanma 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 yanmazsan kuş yemi vereceğim. Nasıl sana kuş yemi? Ya Allah'ın belası. Uçmayı beceremeyen bir kuşla oyun oynuyorum şu anda. Abi çık ya, sen kimsin? Abi sen kimsin ya? Ya abi yanma yanma abi. Evet iyi gidiyor. Atacağım ama ha bak sekizin aletine yakalandım şu an abi. Yok böyle bir şey. Al işte. üç de tuttu, sekiz de tuttu. sekize geçersem ona ulaşmaya çalışacağım. <gasps> Vallahi bak seni artık duvara patlatacağım. Yeter lan. Öleceğim gideceğim bak yeter. Vallahi bak sıfıra da <laughs> yakalanacağım gibime geliyor ben. Bir yakalanmayalım da. Gözünü vurdu ya. Harbiciğim mal bu kuş. Bu kuşa anası uçma ders verememiş. Bu kuşa anası uçma öğretme, öğretememiş. Anası da hayır yoktur. Ya. İyi misin oğlum sen? Hadi. Ben bu videoyu arkadaşlar burada keseceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha sonra görüşürüz. Hoşçakalın.